İkizler ve yükselen burcu terazi olanlar, iki bin on yedinin en önemli aylarından birine başlıyoruz. Ee, Ağustos ayında gerçekleşen iki tane tutulma yılın en önemli zamanlarında olduğumuzu vurguluyor. Ee, öncelikle Kova burcunda gerçekleşen ve yedi Ağustos'ta, e, kesinleşen ay tutulması, e, aşk hayatınızla ilgili konuların gündeme geleceğini ve burada çok önemli yüzleşmeler, çok önemli farkındalıklar kazanacağınızı gösteriyor. E, zaten ilişkilerle ilgili konular uzun bir zamandır gündeminizdeydi. Fakat burada çok fazla uyumlu olmanın, çok fazla birine bağımlı hareket etmenin bir takım kayıplarını yaşayabilir ve bunlarla ilgili çok önemli farkındalıklar kazanabilirsiniz. Çünkü, e, Kuzey Ay düğümlerinin yerleşimi itibariyle daha çok arkadaşlık ilişkilerine önem vermeniz, aktif olmanız, sosyal olmanız sizi çok daha fazla hareketlendirirken aşka bağımlı olmak ve bağımlı kişilik bozukluğu gibi bir takım, e, davranışlar sizin, e, hayatınızdaki bu çok güzel olan etkiyi, Jüpiter etkisini maalesef tam olarak ortaya çıkaramıyor. E, dolayısıyla burada, e, daha çok kendinize güvenmek, daha çok sosyal olmak, daha çok aktif olmak tüm yaşamınızı çok daha güzel bir şekilde şekillendirecek. E, tabii ki tutulma özgürleşme temasını da çok fazla, e, dikkat çekiyor ve burada bazı ilişkilerden, bazı arkadaşlıklardan ayrılma kararı alabilirsiniz. Hayatınıza yeni bir yol çizebilirsiniz. Bu da her anlamda hayallerinize ulaşabilmenizi destekleyecek gelişmeler olacaktır. Bu nedenle ay boyu yaşayacağınız olaylar her zamankinden çok daha fazla önem kazanıyor. Gündeminizdeki konuların hepsini size öğretmek istediği çok önemli mesajlar, deneyimler var. Farkında yaşayarak, mesajları iyi okuyarak bence bu ayı çok daha güzel geçireceksiniz. E, zaten bir Ağustos itibariyle Venüs Yengeç Burcu'na giriş yapıyor ve iş hayatınızda çok daha keyifli çalışma ortamının oluşacağı, insanlardan güzel destekler alacağınız, güzel iltifatlar duyacağınız ve duygusal ilişkilerinde çok daha fazla gündemde olacağı bir dönem olacak. E, on iki Ağustos'ta Merkür Retrosu başlayacak. Aslan Burcu'nda, ardın, e, Başak Burcu'nda hareket edecek. E, bu süreçlerde de özellikle, e, biraz arkadaşlık ilişkilerinizle ilgili konuların, geçmişle ilgili bir takım olayların tekrar gündeme geleceğini ve burada çözüme kavuşmayan konuların, e, bir netlik kazanacağını, e, geçmişte alamadığınız, beklediğiniz haberleri alma ihtimalinizin çok daha yüksek olacağı bir zamanın başladığını gösteriyor. Bu bahsettiğimiz etkiler altı Eylül'e kadar devam edecek, e, ve bu süreç boyunca biraz dinlenmeye zaman ayırmak, e, oluşabilecek gecikmeler karşısında daha sakin, daha bilinçli hareket etmek ve gerekli farkındalıkları çıkartarak, e, sağlam bir şekilde ilerlemek çok daha güzel olacak. E, yirmi bir Ağustos'ta Aslan Burcu'nda bir güneş tutulması gerçekleşecek ve tutulma etkilerini tutulma tarihinden sonra altı ay boyunca, e, izlemeye, görmeye, yaşamaya devam edeceğiz. E, tabii ki bu tutulma sizi çok daha yeni ortamlara sokacak, yeni insanlarla tanışmanıza vesile olacak, güzel bir alanda etkiliyor. E, hayallerinizi hatırlayabilirsiniz ve hayallerinizi gerçekleştirebilecek ortamlar, fırsatlar oluşabilir. E, dolayısıyla bu dönem Ee, arkadaşlık ilişkilerinizden yana çok şanslı olacaksınız. Fakat tabii ki her yenilik öncesi bir temizlenme süreci yaşarız. Dolayısıyla yirmi bir Ağustos'a kadar olan süreçte bazı arkadaşlıklarınızın da gerçek yüzünü görebilir. Burada bir takım yenilikler, değişimler yapmanız gerekebilir. Ee, dediğim gibi kendinize güveniniz tam olduğu takdirde, ben duygusunu kaybetmeden biz olmayı başardığınızda zaten orada birlik açığa çıkacak ve her şey çok daha güzel olacak. Kendinizi çok sevin, siz çok değerlisiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Eylül ayında görüşmek üzere.